Merhaba, iyi günler. Bir mozaik olarak Türkiye'nin 43. bölümünde Rusları ele alacağız ve bir Rus konuğumuz var. Alexander Sotnichenko, kendisi Ankara'daki Rus evi ve kültür evinde çalışan, Türkiye'yi çok iyi bilen ve Türkiye'deki Rusların tarihinde çok iyi bilen bir isim. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şimdi ben bu çalışmayı yapmaya başladığımda tabii ilk olarak Aleviler, şunlar bunlar, Süryanlar falan derken birileri dedi ki Rusları yapacak mısın? Ya Türkiye'de Rus mu var dedim ama var. Ama sonra işler karıştı. Tabii ki önce aklıma şey geldi. Zamanında Kars'ta yaşayan Ruslar olduğunu biliyoruz. So Sovyet devrimi olduktan sonra kaçan, lardan olduğunu biliyoruz ama ben Türkiye'de Rusların bir topluluk olarak özellikle Cumhuriyetin ilk yıllarında belki Osmanlı'nın son dönemi ama esas Cumhuriyetin ilk yıllarında bir topluluk olarak olduğuna çok emin değilim. Uzman olarak size soruyorum. <laughs> Anlatacağım her şeyi. Evet, <laughs> Teşekkür ederim. Evet, e, biz komşuyuz. Onun için ilişkilerimiz her zaman vardı ve hem Rus Kazaklar Türk kız var. Kız varı kaçtı var. Evlendiler. <laughs> evlendiler hem de Türkler, eee Ruslarla evlendiler. Biliyorsunuz Sultan Süleyman onun eşi de Rusmuş ve bizim çok ünlü şair Jukovski, onun annesi Türkmüş. Ee, ve evet 19. Yüzyıl, e, yüzyılında çok Rus var ee, Osmanlı İmparatorluğu'na gittiler. Ne için? Ee, Piliglimler, hacı var. Ee, Kudus'a gittiler. Ve e, İstanbul'da onun için küçük bir e, diasporu vardı. E, şu ana kadar 3 büyük bina var. E, nerede o? Taksim yanında bir yer. E, orada da 3 Rus kiliseler de var. Ee, ve devrimden sonra 1920'de çok beyaz Rus var siz söylüyorsunuz. Evet. Beyaz Rus var. Ne için beyaz? Çünkü e, Rusya'da büyük bir e, sivil savaşıymış ve kırmızı ordu komünistler evet. ve beyaz ordu. Beyaz ordu ordu kaybetmiş ve 200'den e, fazla bin insan Kırım'dan İstanbul'a gittiler. 200 bin. 200 binden fazla, 200 e, 280 den fazla insan, hem asker, hem Kazaklar, hem de onun aileler de gittiler ve hem İstanbul'da, hem e, Çanakkale'de e, Gelibolu yeri var. Orada büyük bir diasporası vardı, orada askerler yerleştiler ve şu ana kadar büyük bir mezarlık var, e, Şişli mezarlığı. Şişli Rum mezarlığı. Orada çok Rus mezarvar var. Ama... Ben şimdi sözünüzü keseceğim. Hı hı hı. Bu konuda yine, yine sizin gibi Ankara'da olan Erol Bey'le. Evet. orduyla konuştum. O bu işleri takip eden hı hı. kendisi de üçüncü kuşak. Beyaz Rusmuş. Evet. Ee, Gelibolu'daki mezarlıkta her sene tören düzenlediklerini hatta beni de davet etti. Hı hı. Onlarla ayrıca yapmak istiyorum ama bana şöyle bir şey dedi. Ya dedi biz kalmadık dedi kalmadık evet, evet birkaç kişi var Вот biz e, bahsettik. Ee, Ivan Denisenko var, Adalar'da yaşıyor evet. ve Fukara Perver topluluğu var. İstanbul'da orada birkaç insan var. Ama evet, çok az kaldı. Nereye gittiler? Daha çok az Çünkü kayıtlar. İstanbul o meşgul şehirmiş. Ee, İngiltere, Fransa, İtalya, Yunanistan tarafından eee meşgul ve ondan sonra onlar gittiler. Nasıl Mustafa Kemal Atatürk <laughs> söyledi? gittiler ve Rus var onunla birlikte de gittiler. Nereye? Çünkü Türkiye'de orada ekonomik durumu çok kötüymüş. Onlar Sırbistan'a, Bulgaristan'a, Fransa'ya, Amerika'ya gittiler. Ve şu ana kadar orada onlar, onların torunları yaşıyorlar. Peki e, Kars olayı nedir? Aa, Kars olayı. Kars'tan çoğunlukla kaçtılar. Mesela Denisenko Kars'tan. Onun babası Rus İmparatorluk ordusun, ordusunun subayı ve İstanbul'a geçti. Kars'ta Molokanlar var. Çok büyük Molokan var. Bu Rus din bir parçası. Onlar Hristiyan var ama Ortodoks Hristiyanlar değil. Kars yanında yaşadılar yaşadı var ve Gravier e, kaşarı var. Rusya'dan onlar getirdiler. Hmm. Ve e, Kars kazı var. Onlar getirdiler. Ama 1950'lerde onlar çoğunlukla Rusya'ya döndüler veya Amerika'ya gittiler. Peki sonrasında Türkiye'deki Rus varlığı dediğimiz zaman e, Rus e, diplomatlar ve gazeteciler dışında kimse var mıydı? Aa, çok az. Mesela birkaç yüz kişi İstanbul'da kaldı var. Bu beyaz Rus vardan Burada kaldı var. E, birkaç insan Ankara'da. Birkaç insan Kars'ta. Bu Molokan var. Evet. Fazla yok. Peki sonra yeniden e, Rus nüfusunun artışı gerçekten duvarların yıkılması malum Sovyetlerin dağılması karşılıklı gidiş gelişler ve evliliklerle mi oldu? Evet. 1991'den sonra evet Türkiye hem yakın Rusya'ya çok yakın hem vize rejimi çok uygunmuş Hı. ve Rus var ilk yabancı ülke Türkiye oldu ve Türkiye'de ekonomik e, kalkışı vardı ve Ruslar burada çok ucuz e, tekstil aldılar veya e, te, çoğunlukla tekstil evet, evet. E, nasıl aldılar Çünkü büyük çanta varla geldiler ve evet. bu çanta ve Moskova'ya döndüler ve çoğunlukla burada da kalmaya başladılar evlendiler ve şu ana kadar e, bu gibi şey devam edilir Peki siz herhalde bunun rakamlarını az buçuk biliyorsunuzdur bazıları kayıtlıdır Aa, bu çok zor ne için ben anlatabilirim mesela Tabii. resmi olarak dış İçişleri Bakanlığı'na göre istatistiğine göre Türkiye'de 50'den biraz fazla Rus var 50 bin, 50 binden fazla ha. Rus var, kalıyorlar. Ama kim bu Rus var? Bu oturum izni alan Rus var, Rus pasaportuyla insan var. Ama ne kadar çok kadın var evlendiler, burada yaşıyor var 10 sene, 15, 20 sene, Türk vatandaşı oldular. Biz saymıyoruz çünkü Türk vatandaşı var. Hı hı. Ve mesela Ukrayna'dan, Moldova'dan gelen Rus var nasıl sayabiliriz? Veya ne kadar çok Rus var? Uzbekistan, Kazakistan veya Tacikistan vatandaş var. Burada da yaşıyorlar. Nasıl Ama etnik o? olarak Rus diyorsunuz. Yani Rus. Rus yani Rusça. Değil. Evet. Evet. Rusça konu. Mesela ıı, Kazakistan'ın nüfusu ıı, 1991'de %40 Rus var. Hmm. Etnik Rus var. Rusça konuşan var. Kazaklar değil. Evet. E, veya Ukrayna'da biz hiçbir zaman fark etmedik. Benim ıı, babam Ukraynalı. Benim annem Rus. Biz Rusça konuştuk. Evet, Ukraynadan gelen ama biz de Rus ve benim büyük annem büyük babam Ukraynada yaşadılar, öldüler maalesef. ve onlar da Rus gibi düşündüler ama Ukrayna uyruklu ve onlar da Rusça konuşuyorlar ve şu an Türkiye'de yaşıyorlar. Ee, o zaman bir de tabii çocuklar oldu. Evet. Hı hı. Değil mi? Yani Rus-Türk evliliklerinden genellikle biz Türklerin gelin aldığını varsayıyoruz. Türklerin e, Rusya'ya bu son dönemde gelin gitmesi olayı pek yok mu? Var. Var. E, biraz değiş değişiyor. Mesela a, 2018'de evet en çok yabancı gelinler Rusya'danmış. Ama şu an değil. Şimdi biz çok düştük. Bir numara Suriyeli. Hmm. İkinci Azerbaycan. Hmm. Üçüncü Almanya Onlar var da evet. çoğunlukla Türkler ama evet. Almanya pasaportlu evet. evet dördüncü olduk ve biraz farkı var mesela daha önce genç kız var geldiler şu an mesela ben Rus çalışıyorum çünkü Rus diaspora ile çalışıyoruz ve çok 40, 40 40 60 yaşında kadın var geliyor var evleniyor var peki <laughs> Ee, sonuçta komşu ülkeler ama tarih boyunca hep aralarında sorun da olmuş, savaşlar da olmuş vesaire. Ve her iki ülkenin de kültüründe, her iki ülke hakkında mesela bizde bir Moskov gavuru evet. gibi bir şey vardır. Evet. Sonra komünizm girince e, özellikle Türkiye'deki sağ çok kuvvetli olduğu için bir orada bir komünizm muhabbeti vardır. Ama şimdi bayağı bir yakınlaşma e, var. Ee, ne göz diyorsunuz burada e, buraya Türkiye'ye yerleşen Ruslar evlilik ya da başka vesilelerle büyük ölçüde evlilik diyelim ama ticaret olarak da gelen var başka şeyler de var ee, uyum zorlanıyorlar mı dil meselesinde kültürel hayata örf adete uyuma meselesinde bir de din meselesi var evet değil mi yani çünkü evet. gelenlerin hani Rus olup da Müslüman olan çok yoktur diye varsayıyorum. Bilemiyorum. Bildiğim kadarıyla durumu böyle. Ee, bu e, Rus kadın var burada evleniyor var ve çoğunlukla laik insanlar var. Çok o kadar Müslüman olmuyorlar. Ee, başka örnekler de var çünkü Rus e, Müslüman var da var. Mesela Tataristan'da yaşayan Müslümanlar veya Kafkasya'da yaşayan onlar etnik e, olarak Müslüman var ve onur, onların anne baba da Müslüman var e, buraya geliyorlar daha uygun ve diller e, Tatarça mesela veya Başkurtça Türk dili ve buraya gelen insanlar daha çok daha hızlı Türkçe öğreniyorlar Onlarla ayrıca yayın yaptım zaten <laughs> evet. merak etmeyin e, Rus var da geliyorlar e, kimliği kimlik farkı da var ama onlar da kendi kimliği buraya getiriyorlar mesela Antalya'da şu an Rusça Türkçe'den sonra ikinci dil oldu. Her mağazalarda Rusça konuşan var çünkü çok turist geliyorlar. Ve e, Rus modası, Rus güzel kadınlar geliyorlar ve Rus modayı getiriyorlar. Bu da önemli bir şey ve bu da e, biraz e, etkiliyor. E, Rus müziği popüler oluyor radyolarda. Ben çok dinledim. Ve e, neyse din olarak kimlik olarak sürüyorsunuz Evet, evet e, çoğunlukla Türk-Rus evlilikten e, çocuklar onlar Türk okuluna gidiyorlar ve e, başlangıçta 6'ya kadar çocuklar Rusça konuşuyorlar çünkü anne ile daha evet. çok ama ondan sonra okula gidiyorlar ve okulda Türkçe e, Türk arkadaşlar da var e, tam baba akrabaları e, akrabalarıyla konuşuyorlar ve e, Rusçayı biraz unutuyorlar ama bir sert ve eğitimli anneler var onlar hem Türkçe okulda hem Rus okuluna gönderiyorlar mesela Antalya'da a, Alanya'da ve şu an Ankara'da bizim Rus evi Ankara'da e, Cumartesi okulu var ve biz bu gibi e, çocuklarla çalışıyoruz, Rusçayı öğretiyoruz. Rus edebiyatı ile tanıştırıyoruz. ve Rus tarihi Rus kültürüyle. Bence bu çok iyi bir şey çünkü e, bu çocuklar 2, kültürüyle tanış tanışıyorlar. İki iki kimliği var ve onlar sonra Rusya-Türkiye ilişkilerde çalışabilirler. Ne kadar çok bu gibi çocukları ben tanıyorum. Onlar şu an mesela Türk okulundan sonra Rusya'ya üniversiteye gidiyorlar ve hem Rusça hem Türkçe ana dili gibi konuşuyorlar ve eee bizneste büyük şirketlerde çalışıyorlar. Peki şunu merak ediyorum. Şimdi dediniz ki daha çok seküler aileler dediniz evet. ama sonuçta seküler de olsa Türk erkeği diyelim ki kendini Müslüman hissediyor evet. ve Rus kadını da kendini Ortodoks Hristiyan evet. hissediyor. Her gün olmasa bile Pazar günü mesela kiliseye gitmek evet. istiyor vesaire. Şimdi İstanbul'da bir takım yerler olduğunu tarihten olduğunu söylediniz de bu yeni dönemde mesela çok Rusların sayısı arttı iş mesela Antalya gibi yerlerde Hı. vesaire e, e, kiliseleri var mı yoksa evet. e, Rum Ortodoks kiliselerine mi Hı. gidiyorlar ya da başka kiliselere Bu çok e, geniş bir konu. E, çünkü e, Lozan Konferansından sonra kiliseler sadece İstanbul'da <laughs> olması lazım. Rum Kiliseler ee, ve İstanbul'da yaşayan Rus var bu Kilise'ye gidiyorlar ve bir Rus Kilisesi vardı Rus e, Papazı ama 2018'de biz ayrıldık Konstantinopol Patrikhanı ve Rus Moskova e, Patrikhanesi e, kavga ettik ve şu an Rus Kiliseler hem İstanbul'da var hem de Antalya'da, Alanya'da var ve Hatay'da orada Arap Hristiyanlar var var. Evet. oraya da Rus var gidebilirler ama orada Ruslar çok az yaşıyor. Ve Rus kiliseler e, burada İstanbul'da Rus Rus konsolosluğu da var sarı yerde ve Antalya'da Alanya'da en şehir merkezinde ve çok Rus var oraya gidiyorlar. Sadece Peki, Ruslar... bu ama şey mi yani böyle e... Vakıf vesaire üzerinden kurulmuş vakıf, bir şey vakıf, mi? Vakıf, vakıf, evet. Rus kiliseler Hristiyan vakıfı var. Ve orada dua ediyorlar. Ve papaz, o başka Rus var mı görüşmek için ve dua etmek için? Samsun, Ankara, Kocaeli ve Eskişehir başka şehirlere de gidiyor. Ve ay, ayda bir defa dua ediyoruz. O rahipler... Rusya'dan gelen belki. Rusya'dan evet evet Rusya'dan. Evet, Toplam 3 kişi var Türkiye'de 4 kişi var. Dördüncü, rotasyon Akkuyu. yapıyorlar yani. Niye? Rotasyon yok. Yani şey anlamında <laughs> e, illeri. Aileri, evet gidiyorlar ve Akkuyu şu an büyük e, nükleer Aha. projesi var. Akkuyu'da da bir kilisimiz var orada da bir papaz var. Çok ilginç <laughs> bir olay aslında. Peki şöyle söyleyeyim. Rusya ile Türkiye'nin ilişkileri bir süredir bayağı iyi ama bir ara evet. kötüydü. Allah'a şükür. <laughs> evet. E, şu anda e, son savaş nedeniyle Türkiye denge tutturmaya çalışıyor vesaire. Bunlara girmeyeceğim ama şunu merak ediyorum. Mesela bir Rus uçağı düşürüldü. Evet. Suriye'de mesela. Orada bayağı bir gerginlik oldu. Bunları mesela e, Türkiye'deki Ruslar e, hayatlarında yaşadılar mı? Siz ne gördünüz? Yani mesela Diyelim ki bir gerginlik oluyor Türkiye ile Rusya arasında bir şey oluyor ve biliyorlar ki insanlar komşuları diyelim ki bir kadın Rus vesaire yani siyasetten etkileniyor mu? Etkileniyor. No, bir defa no, önce bu uçak krizi hakkında söyleyebilirim o bir sene sonra bitti ve ben ne kadar çok Rus kadınlar var görüştüm diyorlar ki hiç problem yoktu hiç kimse hiçbir şey kötü söylemedi. Ondan sonra şu an Ukrayna ile bir çatışma var, çatışmalar var ve Rusya'da seferberlik başlamış 2022'den sonra Türkiye'ye 200 binden fazla insan gittiler ve onlar da topluluklar kurmaya başladı var ama şu an bitti ne için? Birkaç sebep var. Ee, en büyük e, maalesef Türkiye çok pahalı oldu. Ve onlar <laughs> hepsi Türkiye'den karşı Murat, var. Evet. Biliyorsunuz İngilizce bir laf var. Welcome to the club diye. <gülüyor> <gülüyor> evet, evet. Bir evet, evet. Çoğunlukla geri döndüler. Rusya çünkü şu an dolayı. evet şu an Rusya ben her zaman Türk arkadaşlarıma söylüyorum şu an turizm için Rusya turizm için en güzel bir yer çünkü fiyat var üç defa daha ucuz. Evet e, ve e, çoğunlukla onlardan e, Rusya'ya döndüler. Başka var e, Ermenistan'a, Kazakistan'a, Sırbistan'a bu gibi ülkelere gittiler ve şu an kaç belki 5000 bin gibi kaldı var. E, çoğunlukla onlar burada emlak al, aldılar, kaldılar. Ama fazla değil. Çoğunlukla kaçtılar. Peki e, şu anda e, Türkiye'de yaşayan Ruslar, Rus kimliğine sahip olanlar. Ee, kendi aralarında sizin mesela merkeziniz bir fonksiyon görüyor ama seninki daha çok doğrudan Rus Devletine bağlı değil mi? Evet evet. Ben diplomatım. Evet. Benim ünvanım, ben Rusya Büyükelçiliğinde müsteşarım. Evet. E, şeyi merak ediyorum. Kendilerinin örgütlenmeleri var mı? Vakıfları, evet, dernekleri? Evet evet. toplam Türkiye'de 25 26 e, Türk e, Rus e, vakıfı var e, değil. Dernek. dernekler, dernekler var. Onlar çoğunlukla ne yapıyorlar? Anneler yaşıyorlar, Çocuklar Rusça unutuyorlar. Onlar ıı, çocuklar çocuklarla çalışıyorlar. Rusçayı öğretiyorlar, masal var, okuyorlar. Bu gibi. Rusça da öğretiyorlar Türkler, Türklere. Öğretiyorlar. Bu da önemli. Çünkü çok Türkler Rusya gidiyorlar. Hmm. iş için evet. çoğunlukla. Ee, ve Rus bayramlar da kutluyorlar. İstanbul, Adana, Antalya, Alanya, Ankara, Samsun, Kocaeli ve başka şehirlerde var. Peki çok ilginç bir durum ve bir şey sayıları binlerce olan on binlerce. On binlerce evet. On binlerce olan bir topluluktan bahsediyoruz. Gerçekten çok şey. Tabi bu arada... Aileler arasında trafik de var herhalde. Yani Rusya'dan çocuklarını ya da akrabalarını görmeye gelenler ya da mesela burada doğup büyüyen çocuklar Rusya'ya gidiyorlar, geliyorlar mı? Yani böyle evet, bir Evet, evet. Bizim programımız var. Devlet biz Türk vatandaşları Rusya'ya gönderiyoruz. Üniversite Lisans, yüksek lisans ve doktora. Çoğunlukla Türkler ama burada ne kadar çok Türk pasaport ile Türk vatandaşı var ama Rus uyruklu ve biz onları da gönderiyoruz. Peki nasıl bir gelecek görüyorsunuz? Pardon. Ondan önce şunu sorayım. Şu anda Türkiye'de yaşayan Rusların vatandaş olmuş ya da olmamış ama Türkiye'nin bir parçası haline gelmiş yıllardır burada olan Rusların en önemli sıkıntısı nedir? Şikayet. Hmm, no, şu an en önemli çok bağlı oldu ve çok şaka, şikayet var ama biz nasıl etkileyebiliriz? <laughs> biz hiçbir şey yapacak bir şey yok. İkinci maalesef çok ayrılma var. Evleniyorlar, ondan sonra boş var ve çoğunlukla kadın var burada yaşamaya devam ediyor. Çünkü mi? Türkçe biliyor ve çünkü çünkü, çünkü al, alıştı var ve çok bu kadın var Rusya'da emlakı sattı var. Hmm. Ve şu an Türkiye'de yaşıyor, vatandaşlık var ve çocuk var ve burada yaşıyorlar. var. Ha ilginç. Yani o zaman boşanmış, evet. çocuklarıyla yaşayan Evet. Çok, çok Rus kadın var. Evet evet evet. Üçüncü kültür ile problem hiç duymadım çünkü hem bu dernekler var ve isteyen bulabilir. Devletle ilişkiler iyi, Türkiye çok serbest ve başka ne ne olabilir? Başka yok ya. Peki <laughs> o zaman nasıl bir gelecek görüyorsunuz Türkiye'deki Ruslar? Tabi siyasi iniş çıkışlar, savaşlarla vesairelerle çok doğrudan etkilendiği muhakkak ama sonuçta burada yıllardır yaşayan on binlerce insan var. Hı -hı. Ee, çocuklar var, onlar büyüyorlar. Hı -hı. Neredeyse bir kuşak Hı -hı. oldular değil mi? Yani. Evet. E, bence bu çok önemli bir şey. Çünkü e, ülkemiz arasında büyük bir köprü var. Bu insan var. E, Rus var, e, Türkiye'de yaşıyorlar. Çok Türkler şu an Rusya'da yaşıyorlar ve Türkler iş için geliyorlar, var, evleniyor var. Moskova'da, Petersburg'da kalıyorlar çoğunlukla ama başka e, yerlerde de var. Ve onlar gidip geliyorlar. Ülkeler arasında işbirliği e, daha sert, daha güçlü yapıyorlar. Ve bu gelecek için e, savaş ihtimali düşüyor. Bence çok önemlidir. Rus diasporası Türkiye'de bu fenomena oldu. Ve e, hep Türkler bunu biliyorlar. Özellikle Antalya'da, Avanya'da hep tam çok insan var. O benim e, Rus komşusu var, Rus e, akrabası var, Rus e, geleni var. var. Evet, Rus arkadaşı. Bu her e, Türk okullarda bu Rus çocuklar var. Ve e, bu ilişkilerimiz çok daha yakın oluyor. Biz tanışıyoruz. E, i̇nsanlar Rus kültürü ilgileniyorlar. E, ve Rusya'da Türk kültürü ile daha ilgileniyorlar. Bu çok önemli bence. Çok sağ olun Alexander Sotnichenko. Ee, çok ilginç, ee, hakikaten Türkiye'deki mozaiğin bir parçası oldu Şu ya da bu nedenle, şu ya da bu şekilde Türkiye'de belki çok bu toprakta yüzyıllardır yaşayan bazı topluluklardan çok daha kalabalık. Mesela benim konuştuğum bazı topluluklar kaç kişisiniz diye sorduğumda bin, iki bin diyenler var. <gülüyor> <gülüyor> ya Ama öteden beri buranın olan insanlar ee, burada evet Son bir şey söyleyecektiniz. No, ben ne söyleyeyim? Çünkü Ankara'da da izleyicilerimiz var ve e, Ankara'da Rus evi Ankara'da sizi bekliyorum. E, siz internette e, web adresimiz bulabilirsiniz. Instagram sayfamızı da bulabilirsiniz. Ve Türk gençler biz e, Rusya'da okumak davet ediyorum. E, şu an biz e, başvuru zamanı siz başvurabilirsiniz ve bedava burslu en iyi Rus üniversitelerde okuyabilirsiniz. Evet çok sağ olun. Bir mozaik olarak Türkiye'nin 43. bölümünde Türkiye'deki Rusları konuştuk. Alexander Sotnichenko bize çok önemli, yer yer şaşırtıcı ve hakikaten çok istifade edeceğimiz bilgiler verdi. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Sizlere de bizi izlediğiniz için teşekkürler, iyi günler.